Şimdi O B E B OKEK'le ilgili çıkmış birkaç sorulara bakalım.
Çok yavaşsın sesin.
Birkaç soruya bakalım. Nasıl?
Çok yavaşsın.
Kim? Yavaş mı?
Evet.
Evet, birisi de şey demiş. Burası YouTube hoca biraz daha canlı olmalı falan demiş. Ne yapayım ben?
Öyle değil. Şey şu an çok girişi şey oldu.
Evet arkadaşlar, bugün O B E B OKEK'le ilgili e, çıkmış sorulardan bahsedeceğiz falan. Ya çok saçma.
O kadar da değil.
Şimdi tamam, hadi. O B E B OKEK'le ilgili çıkmış sorulara bakalım. İlk soru iki bin on yedi L Y S. Kat. Burada kestik. Soruyla karşınızdayım. Baktınız mı?
Hı hı.
Evet. İlk soru iki bin on yedi L Y S sorusu. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere ekok A B bir asal sayı eşitmiş. Ha, bu arada e, ekok, O B E B ben ikisini rastgele kullanıyorum. Ha, burada ekok yazmışım, burada okek yazmışım. Bunlar aynı şeyler. Videoda O B E B OKEK diye yazdım. Herkes o okek, ekok, ebob diye düzeltmiş. Her neyse. Ee, ne demiş? Pozitif tam sayı olmak üzere A ve B'nin en küçük ortak katı bir asal sayıymış. O zaman hangileri her zaman doğrudur? Her zaman doğrudur ifadesi çok önemli. Bir düşün bakalım. İki sayının ekoku bir asal sayıymış. Bu nasıl olur? Nasıl olur bu? Bu nasıl olur? Hangi durumda iki sayının ekoku bir asal sayıya eşit olur? İki sayının çarpımı bir asal sayı olabilir mi? Bu iki sayı pozitifmiş zaten. Ondan yana kafamız rahat. Herhangi bir e, birden farklı iki sayının birden büyük iki sayının çarpımı asal sayı olabilir mi?
Evet. Ha birden büyük pardon. Birden değil. Tamam.
Asal sayı olabilir mi? Olamaz. O zaman sayılardan biri mutlaka bir, diğeri de asal olmalı. Doğru mu? Güzel. A ve B aralarında asaldır. Doğru. Bir her sayıyla asaldır zaten. Pozitif sayılardan bahsediyoruz. Sayılardan biri bir diğeri asalsa aralarında asaldır. A artı B bir tek sayıdır. bire üç olursa tek sayı olmaz. bire iki olursa tek sayı olabilir. Tamam. A çarpı B her zaman bir tek sayı olmayabilir. Asal iki de bir asal sayıdır. Çarpımları çift olabilir. Yani şu ikisi her zaman doğru değildir. Sadece bir. Anlaştık mı? Bir sonraki soru. A ve B pozitif tam sayı. Bu iki sayının O B E B'i tek, OKEK'i çift. Yani ortak bölenlerin en büyüğü tek, ortak katların en küçüğü çift. Her zaman tek sayıymış. Bu ifadelerden hangisi her zaman tek sayıymış? Bunu cevaplayacağız. Şimdi şöyle düşünelim. Bu iki sayının en büyük ortak böleni tek ise mutlaka her ikisi de bir tek sayının katı, doğru mu? Değil mi? Ama sayılardan birinin sadece tek böleni var. Çift böleni yok. Eğer sayılardan birinde çift bölen olsa, tabii bunu da nereden anlıyoruz? Bunu da nereden anlıyoruz? Bu iki sayının okeki çift miymiş?
O zaman sayılardan biri çift, biri tek olmak zorunda. Sayılardan birinde tek bölen yok. Pardon, çift bölen yok. Yani sayılardan biri mutlaka tek. Diğerinde de çift bölen var. Çift bölen varsa, yani çift bir asal sayı var. O zaman mutlaka sayı çift oluyor. Anladınız mı? Şimdi iki sayının O B B'i tek mi? Yani her ikisinde aynı anda bölen en büyük sayı tekmiş. Bu da şöyle bir ifadeyi, yani şunu anlamamıza yardımcı oluyor. Bu iki sayıyı aynı anda bölen bir çift sayı yok. Anlaştık mı? Ama bu sayının OKEK'i çift ise bu sayılardan biri mutlaka, sayılardan birinin mutlaka çift bir böleni var. O zaman bu sayılardan biri mutlaka tek, diğeri çift. Çarpımları çift olur. Toplamları tek olur. Kuvvetlerini bilmiyoruz. Belki çift üzeri tektir. O yüzden bundan emin değiliz. Sadece iki. Anlaşıldı mı? Güzel. Soruları yani ben çözmeden önce mutlaka bir durdurun, bir uğraşın. Şimdi bu soruya bakalım. Şuraları bir silin bakalım. Muhtemelen ihtiyacım olacak. Tamam. Şimdi ne diyor? iki bin on üç Y G S sorusu. A ve pozitif tam sayı. Bu iki sayının O B B D. Şimdi ha şu ifade D kare A kareyi tam böler demek istiyorum burada. Burada da D kare A kare artı B'yi tam böler. D kare A kare artı B kareyi tam böler. Anlaştık mı? Bu iki sayının O B B'i D ise o zaman A D'nin bir katıdır mutlaka. Aynı şekilde B de D'nin bir katıdır. Üstelik K ve M aralarında asal olmak zorunda. Bunu biliyoruz. Dün bahsettik. Aralarında asal. Şimdi bakalım A kare D kareye bölünür mü? A kare neye eşit? A kare D kare çarpı K kare midir? O zaman bu D kareye tam bölünür mü? Evet, bu D kareye tam bölünür. Bu doğru. D kare A kare artı B kareyi böler mi? Şimdi A kare şu dedik. B nedir? D çarpı M. Yani e, bizden istediği şey A kare artı B bölü D kare bir tam sayı mı diye soruyor. A kare neydi? D kare çarpı K kare. B neydi? D çarpı M bölü D kare. E, şimdi biz burada yukarıda D kare parantezini alamayız değil mi? D parantezini alabiliriz. O yüzden kesinlikle e, D parantezini aldığımda D karenin bunu böleceğini söyleyemem. Anlaştık mı? Yani burada şöyle bir şey var. D çarpı D çarpı K kare artı M bölü D kare var. E bununla bu sadeleşir de buradaki D böleni e, yani D böleni bu ifadeyi tam böler mi emin değilim. Bundan emin değilim. D kare A kare artı B kareyi böler mi? Böler. Nereden biliyorum? A kare artı B kare A kare D kare çarpı K karedir. B kare de D kare çarpı M karedir. D kare çarpı M karedir. E buradan D kareye böler mi? D kare parantezini alabilirim. Demek ki elimde bir tam sayı kalacak. Anlaşıldı mı? Bu da doğru. Güzel. bir üç. Her şey yolunda mı? Güzel. Neymiş? iki bin on iki Y G S. Bu iki sayının iki bin on iki ile B sayısının en büyük ortak böleni A'ymış. A tek ise B çifttir. Olmaz. Öyle bir şey yok. A tek ise B çifttir. B çift olursa mutlaka A çift olmalı. Çünkü diyor ki A tek ise B çifttir. Birinci. Ne bu? Birinci madde. A tek ise B çifttir diyor. Ama B çiftse her ikisinde de çift bir bölen olduğu için O B E P'leri çift olmalı. Yani A tek ise B çifttir gibi bir şey olamaz. A çift ise B çifttir. Doğru. B çift ise A çifttir. Doğru. A çift ise demek ki B de çiftmiş. B çift ise zaten A çift olmalı. iki ve üç doğru. Burada her zaman doğrudur diyordu. Onu yazmadı. Gayet basit bir soruydu. Bir sonraki soru ne diyor? P ve Q asal birbirinden farklı iki asal sayı. A sayısı, B sayısı, P ve Q asal çarpanlarına ayrılmış halde verilmiş. A ve B'nin O B E B'inden bahsediyor. O B E B'inde ne istiyorum ben? Her ikisinde de bulunan ortak çarpanları alacağım. Anlaştık mı? Bu da bana her ikisini aynı anda bölen sayıları vermiş olacak. Yani bakalım P üzeri dört, burası P üzeri dört burayı bölmez. P kare burayı da böler, burayı da böler. O zaman P kare olmalı O B E B'inde. Q kare burayı böler, burayı bölmez. Pardon, burayı da böler. Q küp her ikisini bölmez. Ama Q kare böler. Yani O B E P'leri P kare çarpı Q kare olacak. Şimdi bir sonraki soru. Bu iki bin on bir L Y S, bu iki bin on bir Y G S. Şimdi soruyu bir anlamaya çalışalım. Bu muhtemelen biraz daha uzun sürecek. Alanı on iki metrekare olan kare şeklinde bir duvar varmış. Kısa kenarı on, uzun kenarı yirmi santim olan fayanslarla kaplanmak isteniyor. Usta yanlış anlıyor ve kısa kenar, kısa kenar uzunluğu yanlış anlıyor ve normalde kullanması gerekenden yüz adet az fayans kullanıyor. Şimdi o zaman usta kısa kenarı ne anlamış? Bunu düşünelim. Düşünün. Sorunun O B E B O K E K'le pek bir alakası yok gibi. Hemen şunları çevirelim. Yani işlem yapacağız. Burası sıfır virgül sıfır bir metrekare, pardon sıfır virgül bir metrekare. Burası da sıfır virgül iki metrekare. Metre. sıfır virgül bir, sıfır virgül iki metre. Doğru mu? O zaman bir tanesinin alanı nedir? Alan bir fayansın alanı. Alan fayans diyelim şuraya. sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül iki. Yani sıfır virgül sıfır iki. Şimdi Duvarın alanı bölü fayansın alanı kaç fayans kullandığımı gösterecek, doğru mu? Yani adet diyelim, fayans adedi, adet fayans on iki bölü sıfır virgül sıfır iki. Buradan da yüzle genişleteceğim. bin iki yüz bölü ikiden altı yüz mü? altı yüz fayans kullanılmış. Doğru mu? Ve kullanılması gerekiyor ama yüz adet az kullanmış. Yani beş yüz adet kullanmış. beş yüz adet kullanmışsa o zaman şunu bilmem lazım. on iki bölü alan nedir? Fayansın alanı bir kenar uzunluğu sıfır virgül iki çarpı kısa kenar uzunluğunu zaten bilmiyoruz. Onu bulmaya çalışacağız. Bu kadar. Çarpı A diyelim hadi. Şöyle şunu da nokta diyelim. Karışmasın. Anladık mı denklemi? Adam beş yüz tane fayans kullanmış. Duvarın alanı on iki metrekare. on iki metre alan bölü fayansın alanı. Fayansın alanı da sıfır virgül iki uzun kenar çarpı kısa kenar. Zaten kısa kenarı bulmaya çalışacağım. A'yı çekmem yeterli olacak. A'yı yalnız bırakacağız. Yukarı at A'yı. A eşittir on iki bölü sıfır virgül iki çarpı beş yüz. Budur. Şimdi A'yı bulalım. Burası iki bölü on desek. iki bölü on. sıfırı götür. altı. altı bölü elli. iki ile çarp. altı bölü on iki bölü yüz. Yani sıfır virgül on iki. Adam kısa kenarı sıfır virgül on iki yani on iki santim olarak düşünmüş. on iki santim olarak düşünmüş. Anlaşıldı mı? Çok da O B E B O K E K'le alakası yokmuş bu sorunun. Devam edelim. iki bin on bir Y G S sorusu. iki bin on L Y S diyor ki B ve kırkın O K E K'i yüz yirmi, B kaç farklı pozitif, bu pozitif tam sayı değeri alır. Yanlış olmasın. Şimdi B ve kırkı B ve kırkın O K E K'ini alırken böyle asal çarpanlarını ayırıyorum. Buradaki bütün e, asalların çarpımı O K E K'i mi verecekti bana? Şimdi yüz yirminin açılımı olmayacak mı buradaki açılım zaten? Yani yüz yirmi nedir? sekiz çarpı üç çarpı beş. Yani iki çarpı iki, iki, üç, beş. Şimdi e, kırk bizim için ne barındırmış bakalım. yirmi, on, ikiye böldüm, beş, üçe böldüm. Yine bölemedim tabii ki. bir kaldı. Güzel. O zaman ben ilk olarak biliyorum ki üç çarpanı B'den geliyor. Doğru mu? Güzel. B tek başına üç olabilir mi?
Hı hı.
Güzel. Sırasıyla da sonra buradaki bütün çarpanları barındırabilir mi?
Evet.
Ha? Değil mi? Yani bir tane iki barındırır, iki tane iki, üç tane iki, bir tane iki ile bir tane beş aynı anda barındırır. Doğru mu? İşte bunu hesaplayacağız. Mutlaka üç olacak, değişkenlerimiz bunlar olacak. Bunu da e, kombine edecekmişiz gibi düşünün. Hatırlar mısınız bölen sayısını bulurken iki üzeri üç Ve burada ne var? beş üzeri bir. Bunu nasıl açıyorduk? iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri üç, beş üzeri sıfır, beş üzeri bir. Buradaki bütün eşleştirmeleri barındırabilir mi? Yani şu şekilde olabilir. Hiç iki, hiç beş olmadan da sadece içinde üç barındırarak olabilir. Daha sonra hiç iki yok, bir tane beş olabilir. Bir tane iki falan filan. Yani dört çarpı ikiden sekiz farklı değer alabilir mi be? Anladınız mı nasıl olduğunu? Ha? Tabii ki bunu daha kısa da çözebilirdik. Ama temel olarak e, düşünmem gereken şekil bu. Her şey yolunda mı?
Evet evet ben bulmuştum zaten.
Güzel. Bulmuştum.
Evet sekiz.
Güzel. Klasik bir O B E P O K E K sorusu. iki bin sekiz Ö S T'de çıkmış. Bir kenar uzunluğu seksen bir metre, bir kenar uzunluğu iki yüz yetmiş metre bir tarla var. Eş bahçeleri ayıracağım. Kare şeklinde eş bahçeleri, bahçeleri ayıracağım. O zaman en az kaç bahçeye ayırabilirim?
Bu kolay.
Değil mi? Kolay. Ne olacak? Öyle bir kenar uzunluğu bulacağım ki o kenar uzunluğu hem seksen biri bölsün hem iki yüz yetmişi bölsün. Üstelik en az sayıda olmasını istediğim için bahçe sayısının, o zaman bu kenar uzunluğunun en büyük olmasını istiyorum. Bu da bana zaten en büyük ortak bölen fikrini veriyor. Doğru mu? Yani seksen bir ve iki yüz yetmişi bölen en büyük sayıyı bulursam o benim karemin bir kenar uzunluğu olacak. Hemen bulalım. seksen bir ve iki yüz yetmiş. üçe bölünür doksan, burası yirmi yedi. üçe bölünür otuz, burası dokuz. üçe bölünür burası on, burası üç. Daha da bir şeye, ortak bir şeye bölünmez. Buradan kesebilirim. Yani her ikisinin e, üç, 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 yirmi yedi. yirmi yedi her ikisinin de ortak bölenidir. Hatta ikisinin en büyük ortak bölenidir. O zaman bir kenar uzunluğu yirmi yediymiş bu karenin. Şimdi ala, bahçe sayısını nasıl bulacağım? Büyük alan bölü küçük bahçenin alanı. Yani iki yüz yetmiş çarpı seksen bir bölü bu karenin alanı nedir? yirmi yedi çarpı yirmi yedi. Buradan on geldi, buradan üç geldi. Demek ki otuz eş bahçeye ayırabilirim. Anlaşıldı mı? Her şey yolunda mı? Güzel. Sıradaki soru. Şunu inceleyiniz. Çok basit ve yine klasik bir soru. iki bin yedi Ö S S. İki sayının O B E B'i altıymış. Pozitif iki tam sayı. O B E B'leri altı, OKEK'leri altmış. Bu iki sayının toplamı kırk iki. Bu iki sayının farkını soruyor bana. Yapacağımız ilk şey şu. Bu x'in O B E B'i altı ise m eşittir mesela ne diyelim altı x, n eşittir altı y ve x ve y mutlaka aralarında asal olmalı, doğru mu? Güzel. Şimdi OKEK'i de kullanacağız. Ama önce tabii ara, x ve y aralarında asal olmalı.
Asal mı hocam? Ha, X, Y, okey.
Ha, şimdi OKEK de altmış olduğuna göre aslında doğrudan şunu düşünebilirim. Yani x'ten ya da birinden biri iki ya da beş olmalı.
Hı hı.
Şimdi geleceğiz oralara, bir dakika. M artı N kırk ikiymiş. M neydi? altı x artı N'de altı y kırk iki ise altı parantezini al sadeleştir. X artı y eşittir yedi. Güzel. Sağladı bile. Şimdi neden ama x iki y beş birinden biri iki ya da beş olmalı? Bunu inceleyelim isterseniz. Okek altmış olduğuna göre yani altı x ve altı y altmışın açılımı nedir? on beş çarpı dört yani iki, iki, üç, beş. Bölelim. ikiye böldüm. üç x, üç y. Şimdi ikiye böldüm. Her ikisi aynı anda değil ama mutlaka birinden biri ikiye bölünecek mi? Güzel. Mesela şu bölünsün diyelim. üç çarpı x bölü iki diyelim buraya. Bu bölünmedi. Şimdi üçe böldüm. Burada x bölü iki kaldı. Burada y kaldı. beşe böldüm. Birinden biri bölünecek. Doğru mu? Şimdi bu da bölünebilir, bu da bölünebilir. İkisini de inceleyelim. Bu mu, bu mu? Tabii ki çok net bir şekilde karşımıza çıkacak. O B E B altı olduğuna göre şu ikisi midir her ikisini aynı anda bölen? Doğru mu? Ama şu ikisi her ikisini aynı anda bölmez. Ya bu iki çarpan birinde toplanmıştır doğrudan ya da birisi x'te diğeri y'dedir. Ha, bunu nereden anlayacağım? X artı y yedi ise mutlaka birinde iki, birinde beş toplanmış olmalı. İkisinde de <clears throat> ikisinde de toplanmış olsa x çarpı beşten birinden biri on, diğeri de bir olmalı. O zaman olmaz. Anladınız mı burayı? Güzel. Yani x buradan iki, y beş ya da tam tersi. Ha neyi soruyor bize? M eksi n. X iki ise M on iki, Y beş ise M otuz, farkları da on sekiz olur. M eksi n'nin mutlak değeri. Anlaşıldı mı? Son birkaç soruya daha bakalım. Şimdi bakalım iki bin altı Ö S S sorusu. A, B, C birer tam sayıymış. A büyük, B büyük, C. Bunlar da sıfırdan büyük. Yani A, B, C pozitif sayılar, tam sayılar. C, A eksi B'ye eşitmiş. Gayet iyi gidiyoruz şimdilik. Her ikisinin A ve B'nin O B E B'i dört ise buradan şunu anlayacağım. A dördün bir katı, B de dördün bir katı. Üstelik A B'den büyükse X de Y'den büyük. Ee, C de o zaman neye eşitmiş? C dört x eksi dört y değil mi? X eşit olmadığına göre sonuç pozitif olacak. Üstelik dördün bir katı olacak. dört parantezinde x eksi y. Yani buraya k gibi bir tam sayı dersem C eşittir dört k olacak. Şimdi ne biliyoruz? A'nın, B'nin ve C'nin dördün bir katı olduğunu biliyoruz. İyi miyiz? Aşağıdakilerden hangisi çifttir diyor. A artı B bölü dört. Bu ne anlama gelir? Kesinlikle diyor bir de. Kesinlikle.
Şimdi A dört x, B dört y, dört parantezinde x artı y. Sadeleştirdim. X artı y'nin e, çift ya da tek olup olmadığına dair bir bilgim yok. Doğru mu? Bunun için kesin bir şey söyleyemem. B artı C bölü dört. Aynı mantık. Tamam, bu bölüm tam sayı olacak ama tek mi çift mi bilemem. Anlıyor muyuz burayı?
Hı hı.
Güzel. A bölü dört artı C. Şimdi burası dört x sadeleştirdim. X kaldı. Bir tam sayı geldi. C çift ama X tekse toplamları tek olacaktır. Bununla ilgili de kesin bir şey söyleyemem. A eksi C. Şimdi burada ne var? A eksi C. Yani A neydi? dört x eksi. Hadi yazalım. dört x eksi dört çarpı x eksi y. Yani eksi dört x artı dört y bölü dört oldu. C yerine dört x eksi dört y olduğunu biliyorum. Yazdım. dört y bölü dört. Burası da çok net değil. Ama şimdi burada bir inceleyelim şurayı. A dört x, B dört y, C de nedir? dört x eksi dört y. dört x eksi dört y. Eksi dört y artı dört y götürdü. Tabi burada bölüsü var. sekiz x bölü dört kaldı. Sadeleştirdim. iki x mutlaka çift olacak. Kesinlikle çift olacak. Anladınız mı burayı? Güzel. Soru güzelmiş. Hadi son soru. Şuraya da bakalım. Neymiş bu? iki bin Ö S S. A B pozitif tam sayılar. A artı B yirmi altı. OKEK yüz beş. Mutlak değer A eksi B kaçtır? Ben olsam hemen şunu açarım. yüz beş neye eşit? Ee, yedi çarpı on beş. Yani üç, beş, yedi. Güzel. A ve B'nin okeki. A ve B'nin okeki üç, beş, yedi şeklinde ilerliyor. Doğru mu? Üstelik A artı B yirmi altıymış. O zaman ne olacak? on beş çarpı yedi. Yani bu sayılardan biri on beş, birisi yedi olmalı. Başka bir seçeneğim var mı? Başka bir seçeneğim var mı?
On beş yedi on üç.
Yani birisi otuz beş, mesela beş ve yedi çarpanı birisinde olsa üç diğerinde olsa otuz beşe üç olmaz. Başka beş çarpanı birisinde olsa, beş çarpanı birisinde e, üç kere yedi yirmi bir, üç ve yedi çarpanı birisinde, ha bu şekilde de olabiliyor.
Evet. A yirmi altı.
A zaten on beş ile yedi niye olsun? O toplamları yirmi iki, pardon. Zaten aradığımız şey burada. Anladınız mı? Yaptığım hatayı anladınız mı? Zaten o da seçeneklerden birine elemiş oldu. beşe yirmi bir, farkları da on altı olmuş olur. A eksi B on altı. Anlaşıldı mı?
Yes.
Umarım verimli olmuştur. O zaman geçmiş olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sağ olun.